Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda TVS RTR 200'ün yedek parçası rahat rahat bulunabiliyor mu, bulunamıyor üzerine kısa bir bilgilendirme videosu yapacağım. Nerelerden yedek parça almanız gerektiği konusunda da çok az bir yorumum olacak. Sonrasında motorumdaki arızadan bahsedeceğiz. Arıza neden kaynaklandığından bahsedeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar motorum, siz söyleyin onu. Şöyle bir şey başıma geldi. Zincir germesini yaptım. Ancak sağ taraftaki şu somunu yeterince sıkmamışım. Bu buradan düştü. Sağdaki tabi. Motor bir şekilde eve kadar kırılmadan, bozulmadan, zincir atmadan geldi. Eve geldiğimde ertesi gün bakımını yaparken fark ettim bunlardan birinin olmadığını. Ve bu parçayı biraz kullanmaya çalıştım. Bu parçayı içeri doğru büktü ve kırdı. Kullanılmaz oldu kısaca. Şu taraftaki gördüğünüz gibi hiç yok. Ben de bunları Sürat Motor'dan sipariş ettim. Cumartesi günü. Cumartesi günü kargo olmadığı için pazartesi günü kargoya verdiler. Salı günü sabahtan parçalar elimde oldu. Şu görmüş olduğunuz parçalar elime geldi. İki tanesi 1000 lira falan herhalde. Sürat Motor biraz pahalı olabilir bu konuda. Onur Moto Gaziantep'i tavsiye ediyorum. İlk başta oraya sorun fiyat olarak. Ama Sürat Moto'da da bir sürü parça var. Bu şekilde de haklarını yemeyelim insanların. Ama fiyatları biraz %10, %20, %30 pahalı gibi. %40 hatta bazı parçalarda. Fiyatları pahalı gibi. Ama neredeyse her parça bulunuyor iyi kötü. Yanlış parça gönderdikleri de oluyor. Mutlaka parçaları teyit ettirerek alın. Bak bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bir parça elinizde doğru motorun parçası mı var şeklinde teyit ettirin. Hangi motora ait parçayı bazen karıştırıyor. Mesela RTR 150'nin 180'in parçası falan geliyor. Olmayacak diye bir şey yok. Bunun içinde bir arıza olmadığı için ben sadece şu parçaları şuraya takacağım ve olayı bitireceğim. Yani şu iki parça yüzünden motor 2-3 günden beri yatıyor. CG ile geziyorum yani, öyle söyleyeyim. Siz de görün. Bir de motorla maksimum hız deneyecektim. Yalan oldu. Anlayacağınız gibi. Şimdi motorun zincir ayarıyla da ilgili çok az konuşalım. Bu motorun zinciri nasıl ayarlanır? Arkadaşlar bunu motorcular bile yanlış yapıyor. Ben defalarca kez yanlış yaptım. Kendimce yöntem geliştirdim en sonunda. En doğru şekline getirmeye çalıştım. Başarılı olduğumu düşünüyorum. Sonuçlar da onu gösteriyor. Zincir germe konusunda.
Yani zincir germek motorda çok pis bir iş. Arka maşanın tasarımı bu şekilde olan motorlarda zincir germe ve zincir hizalama olayı yani çok berbat zor. Öyle söyleyeyim. Hangi marka olursa olsun. Yamaha'sı, Honda'sı, Kawasaki'si. Zincir eğer arka zincir germe sistemi eğer bu şekildeyse çok zor. Neden zor olduğunu göstereceğim ve yapılan hatadan bahsedeceğim şimdi. Arkadaşlar biz bu zinciri gererken şunu yapıyoruz. Bunu açıyoruz böyle sonuna kadar. Şu sistemi gevşek bırakıyoruz. Arka mili sonuna kadar açıyoruz ve bu maşanın açılmasına sebep oluyor. Bu maşa açılıyor. Zincir ayarımızı yapıyoruz. Gerdirmesini yapıyoruz. Tamam. Gerdirmeyi de yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bunu sıktığımız zaman bunun ayarı tekrar bozuluyor. Buradaki parça mesela fazla geriliyor. Ya da bir sorun daha. Dikkatle dinleyin. Şimdi biz bu motorun zincirini böyle ayaklıktayken ayarladık. Baktık gerginliği güzel. Şu anda değil de gerginliği güzel. Bu motoru indirdiğimiz anda ayaklıktan bu maşa biraz yukarı doğru kalktığı için 3-5 santim bu zincir ekstra geriliyor. Yani siz olması gerekenden daha gergin şekilde motorun zincirini kullanıyorsunuz. Dolayısıyla bu zincir ne yapıyor? Daha fazla yük altında çalıştığı için, gerilme payı olmadığı için, yani çalkantı payı olmadığı için bu zincir dişli kilitliyor. Bakla kilitliyor. Ondan sonra siz ne yapıyorsunuz? Mesela sıfır zincirle bile bunu yaşayabilirsin. Ben yaşadım daha önceki motorlarımda. Daha önceki motorumda düzeltiyorum. Gidiyorum pat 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 zincir vuruyor. Ben bunu daha yeni değiştirdim. Bunu zincir değiştirdiğiniz usta bile bilmeyebilir. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle gevşetiyorsunuz zinciri, birazcık ileriye alıyorsunuz. Burada hatırı sayılır bir boşluk kalmalı. Bunu indirdiğiniz zaman ayaklıktan bakın ne oluyor. Ya bu şekilde ayarlamayacağım da göstereceğim yani. Şu anda da boş. Biraz daha çekmem lazım geriye. Neyse. Yani bunu mutlaka kontrol edin. Bu zinciri ayarladıktan sonra motoru ayaklıktan indirin. Ve zincirin bol olmadığından %100 emin olun. Çünkü zinciriniz ses yapar. Ekstra yağlamanız gerekir vesaire vesaire. Neyse biz bir de zincir hizalamaya gelelim. En berbat konu. Şimdi geldik buraya. Bunu bir miktar arkadaşlar sıkıyoruz öncelikle. Kabataslak göstermeye çalışacağım. Tam sıkmıyoruz ama bir miktar sıkıyoruz. Yani şu biraz böyle gelmeli. Ancak ileri geri kayacak durumda değil de sadece geriye çekilecek şekilde olmalı. Gerginliği güzel, her şey güzel. Şöyle vuralım biraz ileriye gitsin.
Şuradan da bir bakalım. Çok güzel. Yani baktığın zaman zaten aynı, bugün de gezegenler mi ne hizalanacakmış. Aynı o gezegenlerin hizalanması gibi arka dişli zincir ve ön dişlinin ilerleme şekli dümdüz oluyor. Gördüğünüz gibi elimle hiç uğraşmadan. Şimdi bunu sıkalım. Tabii ileri geri gidiyor bu arada yine. Asla gevşek bırakmayacağım. Çok bol. Biraz gerilim. İleriye atacağım şeyi. Sıkalım. Kademe kademe geri alalım şeyi. Tekeri. Eşit olsun yani. Şimdi bunu sıkalım. Tamam. Boşluk çok fazla. Geri alıyorum. Bunun şu an lastiğin düzlüğü çok iyi. Göz hizasıyla vesaire kontrol ettiğimde şu tarafa doğru almam lazım. Zincirin gerginliği iyi. Şimdi bakın nasıl bir pay bıraktım. Bu zincir görmüş olduğunuz gibi yani 2,5-3 santimden daha fazla oynuyor. Biraz daha alalım. Bunu yarım tur. Biraz daha alalım. Şimdi bakın bu değere ulaştım. Tamam mı? Bol bir zincir. İndirelim bakalım. Zincir ayarımız nasıl? Asıl indirdiğimde belli ediyor yani kendini. Arkadaşlar bakın. Bundan daha gergin olmamalı. 2,5-3 santim yukarı aşağı oynayacak. Yani siz yukarıdayken hafif böyle şu şekilde bıraktığınızda bunu çok az yarım tur geri alsam bu ayaklıktayken gevşek olacak. Ama aşağı indirdiğim zaman hop çalkantı payı azalacak. Bu sefer zincire yük binecek. Zincirin gevşek olması, bu şekilde olması zincir için çok daha yararlı. Motorunuzun bilyaları için daha yararlı. Dişli ömrü için daha yararlı. Yani hafiften serbest olmalı. Çalkalanma payı olmalı. Tamam. Ayarlamamız bu kadar. Tekerin düzlüğüne bakıyorum. Bu arada kuyruğa bakarak ayarlama yapmayın. Kuyruk yamuk zaten hepsinde. Motorun gideceği yöne doğru bakın. Şöyle şöyle alabilirim.
Tamam, güzel. Tekrardan diyeceğim o ki ya motorunuz ayvayı yemeden motorunuza çok iyi bakın. Benim gibi yorgun argın baştan sağma iş yapmayın. Bedeli ağır olur. İşte böyle motorun bir tarafından bir vida çıkar. Bedeliniz gerçekten ağır olur. Bunları da gevşek bırakmıyoruz. Bunları son bir kez daha güzelce kontrol ediyoruz. Hatta ben yanımda 12 anahtarı taşıyacağım. Bir şey olursa, yani bunlarda yine bir gevşeklik vesaire olursa, çünkü aşırı gere sıkamıyoruz bunları bozulmaması için. Durum böyle arkadaşlar. Zincir ayarınıza çok dikkat edin. Söylediğim pratik bilgileri zincir ayarında kullanırsanız mutlu olacağınızı düşünüyorum. İyi günler.